Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Özgür. Bugün sizlerle Survival Games'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Baran var. Ee, konumuz yok. Fraps'ta çekiyorum. Kastı. Kasıyor.
Ve görüşürüz.
Neden ortaya giderken kasıyor ya?
Abi sen ortaya gitme. Orta vakit harcıyor hem de çok fazla. Abi ben şimdiden o yine aynı yere gittim de ben bu sefer gemiye git gitmeye çalışmayacağım.
Abi çok kasıyor.
Gemiye gitmeye çalış.
Oradaki, bu arada ortadaki tüm chestleri açtım neredeyse. Taş kılıç.
<laughs> Abi! Hii. Parkurum çok kötü diye öleceğim bak. Ö- Ölürsem var ya söverim vallahi.
Hah.
Şaka şaka. Ananı.
Kasma düzeldi.
Öldüm abi ya.
Ben de bir adam öldürdüm.
Aynen gördüm. Aa ben senin yanına geleyim mi? Aa sa- e, sadece sen kalmışsın.
Neredeyse demir setim. Kazandım la.
Evet.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.